Herkese selamlar sevgili LGS canavarları, nasılsınız bakalım? Umarım keyifler yerinde, her şey yolunda gidiyordur. LGS son tekrar kampında geldik. 27. dersimize sona yaklaşıyoruz artık. Açı kenar arasındaki ilişkiler ve üçgen çiziminden bahsedeceğim. Tabii ki de şöyle hemen önümüzde ne var? Önümüzde kırmızı tosuncuğumuz video ders kitabı. Beraber konuyu işliyoruz. Kalanı sana ödev veriyorum ve tabii ki de ters düz kitabımızdan da hemen ödevi yapıştıralım. Üçgen çizimi ve açı kenar test 59, test 60 ellerinizden öper. Ders bitimi itibariyle hemen saldırıyorsun ödevlere. Haydi ders ekranımıza geçtik ve başlıyoruz yine küçük minnak çıtır bir konumuz. Şimdi öncelikle açı kenar ilişkisine bir bakalım. Üçgen eşitsizliğini anlatmıştım. Onu unutma. O baki. O bizim cebimizde duracak. Ama onun dışında bir de üçgenin kenarları arasında açılarla da bir ilişkimiz var. O da şu, çok basit bir ilişki. En uzun kenar karşısında en büyük açı bulunur. En kısa kenarda da en küçük açı bulunur. Yani burada mesela ABC'de en büyük açı A mı? O zaman ben şunu derim. En büyük açının karşısında kim var? Küçük A var. O zaman küçük A kenarı en uzun kenarımdır derim. Hemen bakalım şurada sorumuzda kenar uzunluklarını büyükten küçüğe doğru sıralayalım. Şimdi ne görüyorum? 65, 55, üçüncüye ne düşer? Önce bir bulalım. 65, 55 topladın 120. 180'den 120'yi çıkarırsam 60. Üçüncü açımız da 60 dereceymiş. Şimdi kimi istiyorduk? Büyükten küçüğe istiyorduk. O zaman en büyük arkadaşımız 65. Karşısında A var. Dolayısıyla A kenarı büyüktür. 65'ten sonra 60 karşısında B var. Sonra 55 karşısında C var. A, B, C sıralamamı yapıştırdım geçtim. İkinci örneğimde 73, 47 üçüncüye ne düşer yapacağım önce. İkisini topladım. Açılarımı topladım. 120 derece. O zaman üçüncüye az önce de yapmıştık. 60 derece düştü. 180'den 120'yi çıkarttım 60. Şimdi en büyük kardeşimiz kim? 73 derece. Karşısında D var. O zaman diyorum ki D büyüksün sen. Kimden? 60 derecem var. F'den. Sonra da üçüncü arkadaşımız E'yi yazdım geçtim. Tamam. Açı kenar mevzusu bu. Peki şimdi kenar uzunlukları verilen üçgenlerde tam tersini yapalım. Açılarını sıralayalım. En büyük kenarım 11 ise bunu kim görüyor? B açısı. O zaman diyorum ki B büyüktür. Sonra 10 var. A açısı görüyor. A açısı diyeceğim. Ondan sonra da kim kaldı? C kaldı zaten sadece.
Geçtim B seçeneğime. En büyük arkadaşımız 13. Kim görüyor? D açısı görmüş. Sonra 12 var. E açısı görmüş. Sonra da F kaldı. Def dedik. Def ettik. Soruyu geçtik üçüncü sorumuza. Şimdi açı kenarda biraz daha zorlayalım derlerse ne yaparlar? İki tane üçgeni iç içe getirirler ve bu şekilde en uzun kenarı sorarlar. Ne yapacaksın? Hemen öncelikle bilinmeyen açılarını bir bulacaksın. Önce neredeyim? Şu yukarıdaki üçgenden başlayacağım. ABD üçgeninde kimler var? 45 ve 35 derecelerim var. Şöyle bir toplayalım. Buradan 80 derece geldi. O zaman üçüncüye 100 kaldı. Toplamı 180 yapsın diye. Alttakine geldim. 40 ve 50 derecelerim var. Topladım 90. O zaman üçüncüye de hemen 90 derece düşer diyebiliriz. Şimdi gençler üstteki üçgene baktığımda en büyük açı kim? 100 derece. O zaman karşısında kim var? BD aslında büyüktür diyorum. Ama bir diğer üçgene de soracağım. Diğer üçgende kim var? En büyük açı 90 var. 90 da yine BD'yi görüyor. O zaman en uzun kenara ne derim? BD kenarı der geçerim. Tamam. Geldim dördüncü soruma. Şimdi ABC üçgenimiz ve A açısı B açısından büyükmüş. A açısı daha büyükse o zaman ne derim ben? X, o A açısının gördüğü kenar X daha büyük olacak. Kimden? B açısı demiş ya. B kimi görüyor? 8'i. O zaman X kesinlikle 8'den büyük olacak. Buna göre diyor X'in alabilecek kaç farklı tam sayı değeri vardır. Şimdi sen bu tarz sorularda bak ne yapacaksın? Hiç açıyı maçıyı görmemiş olsan zaten ne dersin? Hocam burada üçgen eşitsizliği var. Sen bize bunu anlattın. Herhangi bir kenar ne demiştin sen bize? Araya kıstırırsın. Tamam. Diğer ikisinin toplamından küçük, farklarından büyük olacak dersin. Değil mi? Bunu yazarım. Ama bunu yapmak bu soru tipi için yeterli değil. Çünkü burada işin içerisine açılar da karışmış. O zaman açının da dediğini yapacağım. O bana ne demişti? X 8'den büyük olacak demişti. Ben normalde 3-13 arası diyordum ama aslında 8 ve 13 arası olacak. Yani x'in değerleri 8'den büyük olmak durumunda. Kimler olur? 9, 10, 11 ve 12 olur. Yani 4 farklı değer alır diyeceğiz. Tamam. Açı varsa en son açının dediğini de yapmayı sakın unutma. Geldim 5. soruma. Şimdi def bir üçgenmiş, açılar verilmiş, tamam. Diyor ki DF kenarı daha büyükmüş ED'den. Şimdi DF'yi kim görüyor? 5x açısı görüyor değil mi? O zaman ben burada 5x açısının da Diğerinden büyük olduğunu söyleyeceğim. Kim o diğeri? ED kenarı. ED'yi gören kim? 4x artı 12. O zaman ben buraya 5x büyüktür 4x artı 12 derim. Bu bir cepte dursun. X'in derece cinsinden alabileceği en küçük tam sayı değeri için EDF açısını soruyor. Şimdi dur önce ben bir x'in en küçük değerini bulayım. Burada 4x'i karşıya eksi gönderirsem 5x eksi 4x büyüktür 12 diyeceğim. Burada x kaldı be hocam. X de 12'den büyükse x nedir? En küçük tam sayı değeri 13 derecedir. X'i buldum. Şimdi EDF açısı benim üçgenimde bilmediğim üçüncü açı. Üçüncüye ne düşer diyeceğim. Ama bunun için önce elimdeki açıları bulmam lazım. Bir açım 5x'ti. Diğer açım da 4x artı 12 idi. Böyle x'li mixli gelmesinler bana. Bunları bir belirli edeyim. Artık x'imi biliyorum. 13 demişim. O yüzden 5 ile 13'ü çarptım. Buradan 65 derece. Burada da x yerine 13 yazıyorum. 4 kere 13 artı 12. 4 kere 13 ne yapacak? 52 mi? Artı 12 ne geldi buradan? 64 derece mi geldi? Şahane. İki açımı buldum. Üçüncüye ne düşer diyeceğim. Yapacağımız şey bu kadar. Hemen toplaşalım. 65 ile 64'ü topladım. 9, 12, 129. 180 dereceden 129'u çıkarırsam üçüncüye ne düşer? Bulurum 51 dereceymiş. Yani EDF açımız 51 dereceymiş diyebilirim. O nasıl bir derece? Sembol işareti. Evet, tamam. 510 gibi algılamayın ha. 51 derece. Tamam. Hadi bakalım şimdi üçgen çizimine bir bakalım. Şimdi burada sana aslında esas konuyu anlatacağım. Çünkü üçgen çizim olayını bilirsen zaten tüm sorularını çatır patır yaparsın. Şimdi gençler bir üçgeni çizebilmek için en az 3 elemana ihtiyacınız var. Bir kere bu cepte bak. En az 3 bilgiye ihtiyacın var. Peki bunlar neler olabilir? Birincisi geliyor. O da nedir? Şöyle kalemi seçebilirsek. Üç kenarı bilinen üçgen çizimi. Üç kenarını biliyorsan çizersin. Tabii ki de neye dikkat edeceğiz? Üçgen eşitsizliğine de dikkat edeceksin. Tamam, onu da unutma. Şimdi üç kenarı bilineni hocam nasıl çizeceğiz? Bu LGS amcalar seviyor böyle nasıl çizilir edilir muhabbetlerini. Bunun için pergel ve cetvele ihtiyacım var. Pergel şu iğneli arkadaş, tamam. Şimdi mesela örnekten gidelim. 4, 5, 7 olan 3 tane kenar verdim sana. Nasıl çizeceksin? Birincisi en uzun kenarı cetvel ile çiz. Ya da herhangi bir kenarda olur, fark etmez. En uzun kenar burada 7 mi? 7'yi cetvelle çiziyorsun. Sonra alıyorsun o iğneli pergeli, iğneli arkadaşı.
4 santimetre açıyorsun. Cetveline koy pergelin iğnesini ve diğer ucunu. Ne yapıyorsun? 4 santim açıyorsun. Derdim ne? Şu 4 santimlik yeri belli edeyim. A merkezli bir çember yayı çiziyorsun. Yani A'ya koydun. Tamam mı pergeli? Şöyle 4 santim ya onun zaten açısı. Da açısı demeyelim. Açıldığı mesafe. Açılmış hali 4 santim. A noktasına koyarsam bunu çevirdiğimde 4 santimlik yeri bana tarayacak. Bir oradan onu yapıyorsun. Sonra bir de 5 santim açıp B noktasından da 5 santimlik yeri ayarlıyorsun. Bunlar bir noktada kesişiyorlar. Geçmiş olsun. İşte C noktanı yani 3. noktanı buldun. Ondan sonra da cetvelle şunları düzeltir, tamamlar, mevzuyu bitirirsin. Tamam. Geldim ikinciye. Şimdi üç kenarı bilinen çizilir dedik. İkinci maddem iki kenarı ve bu kenarlar arasındaki açısı bilinen üçgen. Bak dikkat et. İki kenarı bilmen ve bir açı bilmen yetmez. İki kenar ve bu iki kenarın arasındaki açı olacak. Herhangi bir açıyı kabul etmiyorum. Tamam. Dolayısıyla burada ne yapacağız hocam? Burada da çizim için yine cetvelin pergelin olacak ama bir de ne gerekiyor? Açı ölçer, iletki gerekiyor. Burada da bir örnek üzerinden anlatalım. 4-6 santim verdik ve bunların arasında da 60 derece var. Ne yapacaksın? Bir kere uzunluk biliyorsan hemen çat diye 6 santim uzunluğunu bir cetvelle çizersin. Sonra açımız belliyse bak bir de şunu unutma. Herhangi bir açı verdi mesela sana. Bunun çizimiyle ilgili malzemeler sordu diyelim ya da senin bunu bilmen lazım. Açı ölçer kesinlikle kullanılması gereken malzeme. Çünkü bir açı verilmiş. Sen o açıyı nasıl belli edeceksin? Açı ölçer ihtiyacın var. Dolayısıyla A köşesinden mesela dayadın açı ölçerinin merkezini buraya ve 60 derece doğrultusunda şöyle bir ışını çizdin. Sonra bu ışını çizdin de ne yapacağız? Pergeli 4 santim açıp artık diğer kenarı çizmeye çalışacağım. A merkezli şöyle 6 santimetre pergelle çizeceğim. Işın ile yayın kesiştiği noktayı da C noktası B noktası ile de birleştireceğiz. Üçgen çizimini tamamlayacağız. Tamam. Bu da bu şekilde. Şimdi geldim üçüncü maddeme. Bir kenar veriyorum artık. Bak kenarlar gittikçe azalıyor. Üç kenar çizilir. İki kenarsa arasındaki açı lazım. Ya da bir kenarsa o zaman diğer iki açıyı da vereceksin. Tamam. İki açısını verdiyse zaten üç açı vermiş demektir. Çünkü üçüncüye ne düşer diyerek üçüncü açıyı buluruz. Peki bunu nasıl çizeceğiz hocam?
Bunun için de yine açı ölçer şart ve bir de cetvel. Cetvelini koydun. Ne yaptın? 8 santimetre mesela bir kenarı vermiş sana. Tamam mı? 8 santimetreni çiziyorsun. Sonra açıların 45'e 60 biliyorsun. Bir yandan 45 derece, bir yandan 60 dereceyi yola çıkarsın. Kesiştikleri yere de C noktası dersin. Üçgenin çizilmiş olur. Geçmiş olsun. Bu kadar. Haydi gel bunun da sorusunu çözelim. Şimdi Erdi Teacher, tamam mı? Öğrencilerine ABC üçgeni çizdirmek istemiş. ABC üçgenine ait AB kenarını 9, B açısını 60 öğrencileriyle paylaşıyor. Eksik bilgi. İki tane bilgi verdi. Şu an yetmez hocam. Şu an yetmez. Erdi öğretmen aşağıdaki bilgilerden hangilerini ayrı ayrı paylaşırsa işte o zaman ABC üçgeni çizilir diye sormuş sorumuz. Hemen bakalım. Şimdi bir tane AB çizdim. Tamam mı? Şöyle AB kenarını vermiş çünkü. Ne vermiş bir de A seçeneğinde? BC'yi de verdim diyor. Ha, iki kenarı da verdi. Şimdi bak, iki kenarı biliyorsam benim istediğim üçüncü bilgi nedir? İki kenarın ortasındaki açıdır. B açısı. Vermiş mi Erdi Teacher? Erdi Teacher bunu vermiş. O zaman A seçeneği nedir? Olur diyeceğim. <coughs> Özür dilerim. Geldim B'ye. Yine AB'yi biliyoruz şöyle 9 santimetre. Yani AB kenarını verdim. B açısını biliyorum. A açısını da biliyorum. Yani bir kenar artı iki açı biliyorum. Bir kenar artı iki açıyı ben her türlü çizerim. Tamam mı? Bunun için hiç bakmama bile gerek yok. Ne demiştik zaten? Buradan A'yı 70 derece vermiş. Buradan açı ölçerle 70'i çıkartırım. B açısını zaten vermişti 60. Buradan da 60'ı çıkartırım. Üçüncü kenarı bulurum yani. Tamam. Dolayısıyla üçüncü köşeyi bulurum. Dolayısıyla B'den de olur. Gelelim C'ye. Şimdi bize zaten AB kenarı verilmişti. Şöyle bir yine AB kenarımı attırıyorum. Bir de AC kenarını vermiş. Allah razı olsun. AC kenarını da verdi. Şimdi iki kenar biliyorum. İki kenar biliyorum da üçüncü olarak ne isterim? İki kenarın arasındaki açıyı isterim. A açısını isterim. Ama Erdi Teacher ne yapmış? B açısını vermiş. O zaman C olmaz diyoruz. Tamam mı? C yani AC kenarını vererek biz bu üçgeni yine de çizemeyiz. Bak gördün mü? Her bildiğin 3 bilgi sana üçgen çizdirtmeyebilir. Dikkat. Şimdi dedi ki gençler dedi AB kenarı AC kenarına eşit veriyorum. Yani ikizkenar üçgen dedi ya. Bu üçgen dedi, ikizkenar üçgen. Tamam. Peki Erdi Teacher. O zaman alıyorum ben AB kenarımı. Şöyle AB kenarımı çizdim. Bu nedir? 9 santimetre. Tamam. Bir de sen bana AC'yi mi vermiş oluyorsun aynı zamanda? Evet. Tamam. AC'mi de çizdim. Harika. Bu da 9.
Şimdi iki kenar biliyorsan sen ne istersin? İki kenarı arasındaki açıyı istersin değil mi? Şahane. Ama Erdi Teacher ne yapmış? B açısını vermiş. 60 derece diye burayı vermiş. Şimdi nasıl da tuzak kurmuşum. Nasıl da tuzak kurmuşum Erdi Teacher'ı kullanarak. <laughs> Tamam mı? Burada gençler aradaki açıyı sana çaktırmadan vermiş. Bu arkadaş ikiz kenarsa burası 60 iken burası da 60 olmaz mı? İkiz kenar. Üçüncüye ne düşerden ben üçüncü açıyı da bulurum ve hatta üçüncü açının da 60 derece olduğunu söyleyebilirim. Aslında iki tane kenarın eşitliğinden yola çıkarak bu arkadaşın eşkenar üçgen olduğunu da buldum. Yani üçüncü kenarda yine 9 olacak mecburen. Yani 3 kenar 3 açı vermiş aslında. Ya işte. Dolayısıyla buna da ne diyeceğim? Olur diyeceğim. Yani A, B, D olur. C olmaz diyeceğim. Dersimi de burada sonlandıracağım. Evet, şimdi kalan uygula testinde 4 nadide güzel sorum. Ondan sonra pekiştirde 3 tane güzel soru ve yazılıda 3 tane soru ellerinden öper. Ondan sonra da 28. dersle beraber devam edeceğiz. Haydi o zaman. Bir sonraki ders yeniden görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın ve matematikle kalın. Hoşça kalın.